Evet arkadaşlar, part 1'i şuralarda gezmiştik. Şimdi buraya geldik. Çünkü part 1, part 2 yapmasam çok uzun sürer.
Düşersin de gitme.
Ondan dolayı kısalttım. Yankılanıyor.
Hı hı.
Ben nefesim var.
Anne şurada yol var, inelim aşağı.
Kapattın mı?
He?
Kapattın mı?
Yo.
Kapat.
Niye ki?
Part 2 deyip de şey kaydetmedin mi?
Part 2. Şimdi part 2'yi çekiyor.
Tamam, kapat bu videoyu. Kapattın değil mi?
He, biri kapattım.
Hı. Buradan başlat işte. Merhaba Part 2'de burayı göster.
Evet, part 2'deyiz arkadaşlar. Aşağı ineceğiz mi?
Hayır.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Geldiğimiz yerden devam ediyoruz şu taraftan.
Evet. Şu taraf mı?
Hı hı.
Hadi. Teyzem gidiyor. Hadi gelmiyorsunuz mu? Önümde taş var. Anne futbol taşla oynuyor. <laughs> Gökkuşağı çekeyim. Evet. Yollar hep dümdüz taş. Evet, şunları dokunmadan geçeceğim. Evet. Yollar bildiğin taş yani. Yani Side'de taşa değme <laughs> oyunu oynasak yani 1 milyon 400 tane taşa değeriz yani. Öyle. Evet. Part 1'deki kaldığımız yer şuralarda kalmıştı. Dönüyoruz. Ne güzel beyaz taşlar var ya. Üf, elim yoruldu. Şöyle hemen gidelim. Böyle. Diken değil ki bunlar. Diken değil ama tutucu desem daha iyi. Şöyle uçak geçiyor şuradan. Siz görür müsünüz bilmem de şuradan tam uçak geçiyor. Anne geldin. Şunu çıkartsanıza ya. 2 dakika dur. Evet arkadaşlar, yine 2 dakika durun demiştim. 2 dakika. <laughs> 2 dakika bitti. 2 saniyede bitti. Anne şu sanki metale benzemiyor mu? Üf, elim. Bu ne? Bakalım.
Her yerde kocaman taş dolu. Ya ben neden hep taşa taş diyorum?
Yerleri kamera çekiyor mu şu an?
Evet.
Niye yerleri çekiyor?
Merhabalar.
Merhaba abi.
Merhaba.
Herkes fare.
Ya çok yanlış bir yere geçtim. Aa bak şuraya. Ne diyor la bunlar? Ne güzel taş. Anne neden hep etraf taş ya?
Hı.
Olsa bile bir küçük küçük.
Bak burayı olmuş.
Evet.
Şuraya.
Bak yol.
Burayı olmuş.
Yok. Hadi gel.
Gel şöyle de bakalım gidelim.
Yol var, yol var. Denize kadar çıkarsın. Oradan denize kadar gider.
Tamam, teşekkürler.
Yol burada. Sanki buradan da bir yerde hem böyle çökertmişler burayı ağırlıktan.
Nereye kadar gidiyormuş bak burası.
Evet.
Anne şuraya bakak mı? Yok, yol yok ki.
O zaman şuraya girer bakardık. Merak ettim şuraları da. Ama.
Anne.
Zemini görmüyoruz.
Hı hı. Hadi dönelim.
Evet, geri dönüyoruz. Otobüs kalkıyor. <laughs> Otobüs gibi.
Ama bura yolmuş.
Evet.
Yol taşı bak bunlar.
Evet.
Değil mi?
Ama orada anne bir şey olmuş, çökmüş.
Denize gittikleri yol o zaman burası. Yol olduğuna göre denize kadar gidiyor acaba.
Acaba buralarda savaş oldu mu? Yorumlara yazar mısınız? Hemen geç şu tarafa. Evet şu taraf. Ben hemen şuraya girelim.
Evet, bir girelim bakalım.
Anne yol güzel.
Gidelim.
Yol güzel.
Bastığın yeri görerek gidelim.
Evet. Mük bir giriş yaptım.
Ay ne güzel çimenler falan.
Aa burada çok güzel kokuyor. Ezan okunuyor herhalde. Şu yoldan gitsenize. Neyse tamam. Allah giriyorum.
Bak o karşı taşlara bak. Ocak bulmuş orası. Bence.
Taş kaldı burada. Ay. Hadi gelin.
Anne yol çıktı.
Yolun çıktı.
He. Ay. Dikenli ya bunlar.
Kendi yol mu çıktı? Keçi gibi tırmanıyor. Hadi bakayım.
Şuradan korunabilirsin.
Mehmet bir şey yok ki oğlum burada. Binaya nereye gidiyor?
Boş ver.
Görünüyor mu?
Göremiyorum ki.
Ya 2 saniye bir düşündük şu aradan.
Görünmüyor, görünmüyor. Gidelim.
Ay. Ay. Şuraya bir dur. 2 dakika bir dinleneyim ben şurada. Evet arkadaşlar, 2 saat uğraştığımız yere geri dönüyoruz.
Geziyoruz işte.
Şuradan geçseydik bari.
Geç geç.
Ya bu yol taştan kaydım.
Yavaş. Yan tarafın diken, ona dikkat et. Dikkat et, kayma.
Ah.
Yavaş.
Ay. Ay. Şuna bas şuradan. Ay, arkadaşlar. Burası kötü oldu da. Aynı part 3 bile olabilir değil mi?
Evet.
Ya öyle. He?
Part 3 de yaparsın anca.
Yani burası 4 saat bile kalacağız yani arkadaşlar. Ya bu yol ne? Ne uzun bir yol bu. Hadi. Özgür. Herkes montunu çıkarttı, sen sadece çıkartmadın. Teyzemi takip ediyorum ben. Hep yollar taş. Şu öndeki teyzem. Şurada. Şu yola da bir bakacağım ben. Bu yol boşmuş, geri dön. Şu taştan şuraya. O taştan şuraya. Şuraya. Acaba bu taşların üstünde neden kırmızı yazılar var?
Çünkü numaralandırılıyor hepsi. Kayıt altına alınıyor, numaraları yazılıyor.
Şuraya oturalım hemen. Hadi gidiyoruz mu? Nereye?
Şuradan çıkak mı diğerleri gibi?
Yok. Şuradan şöyle gidelim. Öbür tarafa.
Ya bence çıkak ya.
Niye?
Anne oradan da o tarafa gidiyor ya.
Ya oraya yeni bir yol açıyorlardı. Ben onu merak ediyorum. Açtılar mı açmadılar mı?
Tamam hadi.
Anne bura boş. Buraya basmayın, şu ikisi altı boş. İçinin altı boş. Evet. Böyle geçmiyoruz mu? Anne böyle geçmiyoruz mu? Şu taraf. Tamam. Anne. Bence part 3'e başlayan 9.54 oldu.
Hemen part 3'e başla.
Ya 10. Evet arkadaşlar, part 3'e geçiyor.